Asiye Bey, canım, sen beni bu evden kovdun. Yerime Saadet'i koymak istedin. Olmadı. Ben döndüm, dolaştım. Gene yuvama geldim. Ah canım.
Ne yapıyorsun anne?
Ne yapayım oğlum? Bir ömür verdiğim babanın fotoğrafına bakıyordum. Evime, evlatlarıma, torunlarıma hasret. Bir başıma oturuyordum işte.
Kimseye darılma.
Yok, darılmıyorum ki zaten. Hiç kimseye darılacak halim mi var benim? Cezamı kestiniz. Ben de boynumu büktüm. Ama Elif, ah, bir tek Elif sarıp sarmaladı beni. Sağ olsun.
İnşallah bunun kıymetini bilirsin.
Bundan sonra başımın tacı edeceğim onu. Sana da söz verdim biliyorsun. Hiçbir şeye karışmayacağım bundan böyle.
Bu sözünde dur Allah aşkına anne. Artık bir huzur bulalım. Bak, eğer bir daha bir yalanını yakalarsam çeker giderim. Bir daha da yüzümü göremezsin anne. Anlaştık mı?
Oğlum ben iki ayda altmış beş senedir almadığım hayat dersini aldım. Bundan böyle bir köşemde oturup ömrümü torunlarıma, evlatlarıma vakfedeceğim.
Abim şu an sinirli. Biraz siniri geçsin, onu da getireceğim buraya. Burada hep beraber yaşayacağız anne. Babamın istediği gibi.
İnşallah.
Bakar mısın ne diyor? Ece, Ece, beni kucağına alsana diyor. Al, al tavşanını bir tanem. Ay, ay istemiyor muymuş benim bir tanem? Ay güzel çocuğum benim. Kızım incecik giydirmişsin oğlanı. Kaç kere söyledim sana, üşütüyor, üşütüyor. Ha tabii ben yokum ya, her şey kaytarılıyor. Mutfakta allak bullak, Gülsüm'le de konuşacağım zaten. Al canım.
Sen neredeydin babaanne?
Ben e, ben gezmeye gitmiştim Toprakçım. E, azıcık canım sıkılmıştı. Biraz gezeyim dedim, geldim.
Hep sizi sordu.
Ay, ay kurban olurum ben sana. Oh, özledin mi sen babaanneni?
Özledim.
Ben de sizi çok özledim. İkiniz de her gece rüyama girdiniz yavrum. Gülsüm! Al işte hiç.
Ben bakayım.
Bırak bırak ben bakarım. Efendim? Oyun evi mi? Ne partisi evladım?
Çocukları götürüyoruz ya bazen, orasıdır.
Ha, ha şimdi anladım. Affedersin evlatçım. Vallahi ben bir şey diyemem. Annesine soralım, izin verirse getiririz tabii. Oldu. Hadi size kolay gelsin. Ay. Ay benim güzellerim. Ay bunlar oyun evine mi gidiyormuş? Ay bunlar oyun evine mi gidiyormuş benim aslan oğlum?
Çocuklar çok seviyor orayı. Parti falan verince haber veriyorlar.
Yaşasın partiye gidiyoruz.
E çok seviyorlar madem, Elif'e soralım bakalım. İzin verirse götürürüz partiye bir tanelerimi. Oy. Ay ay ay. Ay ellere bak, ellere bak. Ay kurban olurum ben sana. Cimcimem benim. Ama benim pırlantalarım partiye mi gidiyorlarmış? Toprak gel yavrum, gel giydireyim. Elif'e söyledim. Önce bırakmak istemedi ama sonra bunun ağladığını duyunca dayanamadı. Heh.
Kahraman Bey'e de haber verse miydik?
Yok kızım, Elif söyler kahramana. Zaten aynı yerde çalışıyorlar. Dur oğlum, dur şu düğmeni de. Aa, aa, bu çocuk cayır cayır yanıyor. Ay hastasın sen oğlum. Kızım sen götür Ece'yi, ben onu idare ederim. Çıkar.
Bana ne gideceğim ben? Bana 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 ne gideceğim ben?
Yavrum yarın gideriz seninle. Hemen sana elma şekeri de alırım. Hadi benim, hadi kızım oyalanma. Gel bir tanem, gel uzat kolunu. Ah yavrum gel. Ben şimdi sana bir ılık duş aldırırım. Ben dedim üşütecek diye biraz evvel dedim hiç. Ben söylüyorum, ben işitiyorum. Gel oğlum gel benim bir tane.
Babaanne ne olur hemen.